Elit Klinik'ten merhaba. Ben dermatoloji uzmanı Doktor Rabia Yamak. Cildinizin kendi yenileme gücünü kullanarak gençleşmesini ister miydiniz? Bugün size son yıllarda estetik dünyasında adından sıkça söz ettiren eksozom tedavisinden bahsedeceğim. Peki eksozom nedir? Neden bu kadar popüler hale geldi? Gelin birlikte inceleyelim. Eksozom nedir? Eksozomlar hücrelerimizin birbirine mesaj göndermek için kullandığı küçük biyolojik moleküllerdir. Yani hücreler arası iletişimde görev alan doğal taşıyıcılar diyebiliriz. Eksozomlar nasıl oluşur dersek, vücudumuzdaki hücreler kendi içlerinden bu küçük kesecikleri salgılarlar. İçlerinde büyüme faktörleri ve onarıcı moleküller bulunur. Bu yüzden cildin kendini yenileme sürecinde çok önemli bir role sahiptirler. Eksozomların faydaları: cilt yenilenmesini destekler, ince çizgiler ve kırışıkların azalmasına yardımcı olur, cilt bariyerini güçlendirir, daha parlak, daha canlı bir görünüm kazandırır. Peki eksozom tedavisi nedir? Eksozom tedavisi bu doğal yenileyici parçacıkların cilde uygulanmasıyla gerçekleşir. Genellikle mikro iğneleme gibi yöntemlerle cilde verilir ve cildin alt katmanlarında aktif olarak çalışır. Hangi durumlarda eksozom tedavisini uyguluyoruz? Yaşlanma belirtileri, akne, akne izleri, cilt lekeleri veya donuk yorgun görünen ciltlerin tedavisinde kullanıyoruz. İşlem ne kadar sürer diye baktığımızda mikro iğneleme gibi diğer cihazlarla kombine kullandığımız için ortalama süresi değişkenlik gösterir fakat 30 dakika genel olarak sürer. Eksozom tedavisi cildin kendi yenilenme mekanizmasını harekete geçirerek doğal ve sağlıklı bir görünüm elde etmeyi amaçlıyor. Siz de cildinizin ihtiyacı olan bu desteği merak ediyorsanız bizlere danışarak detaylı bilgi alabilirsiniz.